Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yine arazideyiz. Bir Ege bölgesinde çalışma yapmaktayız. Tabii arazide gezerken karşılaştığımız yerler var. Hem eski medeniyetlere ait yapılmış yerler, hem de birileri tarafından çok ciddi bir şekilde harfiyatlar yapılmış <laughs> gördüğünüz gibi. Burada büyük bir ihtimalle bir giriş aramışlar. Şurada gördüğünüz gibi taşlar simetrik bir şekilde düzgün kesme geldiğinden dolayı buradan alttan bir giriş olduğundan şüphelenmişler. Şu kısmı da hemen sol tarafı gördüğünüz gibi burayı da çok ciddi bir şekilde aşağı doğru inmişler. Yine buradan bir giriş, bir oda aramışlar. Şu yan tarafları da görüyorsunuz. Ama bu kısım taş kesme işlemi yapılmış. Yani kim çalışma yaptıysa hata yapmışlar bu bölgede. Gördüğünüz gibi ciddi bir harfiyat yapılmış. Araziyi de görüyorsunuz. Son derece geniş bir mera alanı. Aşağı doğru devam ediyor. Burada tabii neden yanılmış arkadaşlar? Buradaki düz kesilmiş taşı, yani elle yapılmış bir işçilik var. Çok kişinin de yanıldığı bir kısım burası. Bu tür yerlerde taş kesme işlemi yapılan yerlerde düzgün bir kesim el işçiliği olduğundan dolayı alttan veya arka kısmında bir oda olduğu zannediliyor. İşte bu alanda da onu yapmışlar. Yaklaşık bir 3-4 metre kadar, hatta belki daha da fazla olabilir. Aşağıya doğru bir kazı yaparak işlem yapmışlar ama tabii sonuç sıfır büyük ihtimalle. Yan tarafta da diğer yerler var. Çünkü bazı işaretler gördük. O işaretlerin izlerini şimdi takip edeceğiz. Hani burada size anlatmak istediğim şey, nacizane bu tür eski medeniyetlerin taş kesme işlemi yapılan yerlerde bir şey olacak anlamına gelmez. Ama eski medeniyetlerin yaşadığı yerler olduğundan dolayı bu bölgede büyük ihtimalle ciddi şekilde oda mezarlar bulunmakta. Yukarıya doğru tepe oldukça yükseliyor. Yukarıda büyük ihtimal taş yığıntıları var. Onlara da birazdan çıkacağım. Hem alan tarama cihazları ile hem de görüntüleme, toprak altı görüntüleme cihazları ile tespitler yapacağız. Bakalım ne var? Bu koridora devam edeceğiz. İleri doğru oldukça devam ediyor. En çok işçilik bu bölgede yapılmış. Tabii daha güzel şeylerle karşılaşırsak onları da sizinle paylaşacağız. Onların da videolarını çekmeye çalışacağız. Şöyle bir kamera görüntüsünü ön plana alalım. Evet. Hemen şu alanı görüyorsunuz. Bakın şuralara makine salmışlar.
Evet. Şimdilik bu videoyu sonlandıralım. Bir diğer videolarımıza ileriki de sırada devam edeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız bu bölgede. Bu bölgenin tam şu anda ismini vermek istemiyorum ama Ege bölgesinde bir yer, bir alan. Zannedersem bu dağın eteklerinde çok ciddi bir izler var. Bakalım bugün neyle karşılaşacağız. Bunları inşallah sizlerle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.